Erzincan'ın Keşiş Dağı 7 bölgesindeyiz. Kar sularının oluşturduğu bu dere ihtişamla akıyor. Aşağıya bizim kamp yerimizin oraya doğru. Evet, zorlu yollardan geçiyoruz. Şu anda bazı yollar sıkıntılı. Evet. İspir yakınlarındayız. Yedi Göller civarındayız. Şu anda rakım 2900 falan. Evet. Dostlar, Erzurum'un İspir ilçesinin Yedi Göller civarındayız. Aşağı yukarı 3000 rakımdayız. Gördüğünüz alana kampımızı kurduk. Bugün 29 Haziran 2021 Salı. Evet. Etraf dağlarla çevrili. Rüzgar almayan bir yerdeyiz. Kamp yerimiz burası. Biraz evvel güzel yağmur yağdı doluyla beraber. İşte son çadırımızın etrafındaki dolular. Evet, gök gürültüsü hala devam ediyor. Yemeğimizi de bu şartlarda Ali Cenap sağ olsun arabanın arkasında yaptı. Evet, şu andaki manzara bu. Evet. Ali'nin çadırını infaz ettiler inekler. Şimdi Ali de onları kovalamaya çalışıyor. Hey! Hey! Tehe! Eh! Eh! Ali dikkat et, saldırmasınlar ha.
Evet. Bazen böyle hadiseler de başımıza gelebiliyormuş demek. Hayvanlar, tabii hayvanların yaşadığı yerler burası. Allah'tan bizim çadırlara yaklaşmadan. Yürü! Yürü! <laughs> Tam bir hadise. Evet. Çadırları koyduk. Yukarıdaki yedi göllerin olduğu bölgeye çıkacaktı. Burası 3005 rakım. Göller bu zirvenin üstündeydi. Tam böyle yarı yola geldik. Araçta baktık. Aşağıdan bu sığırlar geldi. İçinde öküzler müküzler de var. Cenap Devrem de çadırını bizden ayrı koymuştu. Yok ben burayı beğendim falan diye. Başına bunlar geldi. Hadi geçmiş olsun diyelim. İspir'in Yedi Göller mevkisindeyiz şu anda. Büyük bir krater gölü ve 7 tane göl. Aşağı yukarı 3200-3300 metre rakım. Manzara süper. Biz de bu göllerin aşağı yukarı 200 metre aşağısında kampımızı kurmuştuk. Kampımızın bulunduğu yeri de buradan görelim. Aşağısı gözüküyor değil mi?
Gözüküyor kısmen.
Evet. Gördüğünüz gibi bulutların üzerindeyiz. Harika bir yer. Evet. Kuş bakışı kamp yaptığımız alan. Aşağısı. Evet, o kar birikintilerinin olduğu yerde geceyi geçirdik. Sabahta önce eşyaları araçta çıkarttık çünkü yol biraz dik. Ondan sonra kendimiz çıktık. Evet. Sevgiyle kalın.
Yedigöller'in sağdaki bir zirvesine tırmandım. Bayrağımızı dikmişler buraya, biraz yıpranmış ama şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Yedigöller aşağıda. Biraz fazla yüksek bir bölge. Oksijen yetersizliği var. Efendime söyleyeyim. Nefes alışımız biraz sık sık gördüğünüz gibi. Evet. Dalgalan bayrağım. Evet. Yedigöller'in zirvesi. Tehlikeli bir nokta. Onun için oturarak çekiyorum. Aşağı yukarı 3300-3400 rakım. Sevgiyle kalın. Artvin'in Kafkasör Yaylası'ndan günaydın. Kuş seslerini özellikle dinletiyorum. Günaydın hepinize. Günaydın arkadaşlar. Bugün 1 Temmuz 2021. Akşam Artvin'in Kafkasör Yaylası'nda kaldık. Kısaca Kafkasör'le ilgili bir bilgi vermeye çalışacağım. Gördüğünüz bu arenada belli tarihlerde senenin boğa güreşleri yapılmakta. Yüzlerce insan burada bu boğaları izlemek için buraya geliyor. Şenlikler falan yapılıyor. Yukarısı mesire alanı. Yani biz hayvansever olarak boğaların güreştirilmesine karşıyız. Bunu da sosyal medyada yayınlayacağız. Hayvanlar bir hırs uğruna, insanların zevki uğruna yarıştırılmamalı. Yani düşüncemiz bu. Sevgiler.
Arkadaşlar, Borçka'nın Alaca Yaylası'ndayız. Kaçkarların zirvesine çok yakın bir bölgedeyiz. O kadar güzel bir yayla ki tarif edemem. Müthiş bulutların üzerindeyiz.
Hayvanları ne yapıyorsun ya Bahri?
Evet. Kaçkar Dağları.
Hayvanları ne yapıyorsun kışın?
Kaçkar Dağları hemen önümüzde.
Aşağı indiriyorsun. Kaç tane büyük başın var?
Evet.
Maşallah.
Müthiş. Müthiş. Serkut Devrem'in askeri Burhan.
Bahri.
Bahri. Bahri Bey, Burhan nereden çıktı? Onun evine geldik, misafiriyiz. Video çekiyorum. Müthiş bir yeriniz var. Çok memnunuz gerçekten, harika bir yerler. Havadar, mis gibi bir hava. Çok şahane. Evet. Karşıda yaylanın diğer evleri gözüküyor. Alaca Yaylası.
Serkut şunu ver. Pilis mi yoksa şey mi?
Yaylada Bahri Bey'in eşi, abla ismi neydi?
Yok yok, normal su.
Emine. Emine abla hazırlık yapmış. O kadar güzel çalışma yapmış ki Karadeniz ekmeği. Burada bak masanın üzerinde sarma, bu kuymak mı?
Muhlama koyma.
Mıhlama, tatlısı. Oo, ellerine sağlık. Ne diyeyim başka yani? Yenge hanım, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar, Alaca
Kaynarca Beyaz Su.
Yaylası Kaynarca Beyaz Su tepesindeyiz. Ta ileride gözüken dağ topluluğu Batum. Kayıt altına almak için çekiyorum. Ve altımızda da sonsuz sis denizi.
Sisin altı cami gözüküyor.
Evet. Sisin alt kısmı camili. Evet. Müthiş. Müthiş. Gerçekten. Evet. Borçka'nın Alaca Yaylası yakınlarında kampımızı kurduk. Kamp alanımız yolun kenarında düzlük. Zaten burada düzlük bulmak biraz zor. Sislerin içerisinde çadırlarımızı kurduk hemen yol kenarına. Ahmet Devrem'le Ali Körkün Devrem kamp ateşi yakıyorlar. Ateş yandığında da inşallah videoyu alırız. Arkadaşlar, Kaçkarların eteğinde kamp ateşimizi de yaktık. Gördüğünüz gibi gürül gürül yanıyor. Arkadaşlar, herkesin keyfi yerinde mi?
Harika.
He?
Harika.
Benzemiyor mu?
Evet.
Gayet güzel keyfimiz var.
Evet. Keyfimize diyecek yok. Sisli bir hava var. Ortam gayet güzel. Hadi. Hoşça kalın.
Yandan kasap bıçağına kadar.
Dostlar merhaba. Trabzon'un Sürmene ilçesine geldik.
Hoş geldiniz.
Malum Sürmene'nin bıçağı meşhur.
Bıçağı meşhur Sürmene'nin.
Bıçakları meşhur.
Evet.
Hanımefendi bize bıçaklarla ilgili bilgi verecek.
Sürmene'nin bıçağı niye meşhur onu da söyleyelim. Sürmene'yi esas meşhur eden bıçak bu bıçak. Sürmene kaması.
Öyle mi?
Kemik saplı, gümüş işlemeli el yapımı.
Evet.
Eskiden çift tarafı keskin, ucu sivriydi.
Evet.
Burada da yaşam zor. Dedelerimiz, atalarımız bunu silah olarak kullanırdı.
Savunma amaçlı.
Bunu taşımayana gerçek anlamda kız vermezlerdi.
Evet. Aa, ilginç.
Kadınlar çakı bıçağı, erkekler sürmene kaması taşırdı.
İlginç.
Şimdi süs amaçlı, koleksiyon amaçlı kullanılan, tercih edilen bir bıçak.
Tamam. Tamam, biz evde sadece domates, <laughs> salatalık doğramak için.
Mutfakta kullanmak için kesme tahtası üzerinde et bıçağı, ekmek bıçağı, o bıçak bu bıçak.
Evet.
Hanımların, annelerimizin mutfakta bir bıçakla ömür tükettiği bıçak bu bıçak.
Bir şey mi
Tamam.
Ve onun haricinde mutfakta kullanmak için özellikle set olsun, meyve bıçağı olsun, sebze bıçağı olsun, günlük
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Evet, evet.
kullanım bıçağı, et bıçağı, ekmek bıçağı, o da bu bıçak.
Evet. Evet. Peki.
Tamamen el yapımı.
Tamam.
Mersin'e sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Evet, şu anda Ordu'dayız.
Evet, Ordu'dayız. Ben de çekiyorum.
Aha, beraber çekelim.
<laughs> Ordu'dayız.
Sorun değil.
Boztepe'ye doğru teleferikle çıkıyoruz.
Çıkıyoruz.
Evet, Ordu.
Teleferik hattı.
Minareyi kafasından tut kaldırır.
Görün. <laughs>
Alem orada tutup kaldırır yukarı.
Ordu.
Kalem çeker gibi değil mi? Buradan düşersek ne olur? <laughs> Ha?
Allah bilir orasını. Allah bilir. Başka kimse bilemez.
Şu
Arası kaç kilometre acaba?
Evet. Ordu'dan teleferikle Boztepe'ye doğru çıkıyoruz. Şu anda havadayız.
Şurası eski Ordu bak.
Ordu.
Görüyor musun?
Evet, çatılarından belli zaten.
Sokaklar, mokaklar falan da şey. Şu taraf ne? Deniz.
Kamp yerimizde çocukluğumuzu.
Evet, şimdi devletin ön yüzbaşısı Ali Çetin 6-7 yaşlarına geri dönmüş vaziyette.
Evet.
O günleri hayal ederek işte bir şeyler yapmaya çalışıyor kendince.
Çok keyifli. İnan 50 senedir binmemişim. Çok keyifli. Oh. <laughs> Teşekkür ederim. Oh. Ali Körkün devrem.
Cemre ile aynı yaşta olduk şimdi.
Evet. Evet. Nasıl duygular?
Aynen Cemre gibi. Şu anda dünya benim, her şey benim.
Değil mi? Ne güzel ama.
Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Oy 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 oy. Oy yavrum. Bin, devam et. Hiç şey yapma yani. İnmesen daima bin. <laughs> Hadi bakayım, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Fındık. Merhaba, gel bakayım. Gel bakayım yavrum. Oh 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 oh. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Çok sevimli bir köpek maşallah.
Bu şeyde kafede
Çok sevimli. Evet.
okey mokey falan.
Dostlar merhaba. Bugün 3 Temmuz 2021 Cumartesi.
Gölbaşı Kebap Salonu.
Gölbaşı Kebap Salonu Akkuş, Ordu'nun Akkuş ilçesinde güzel bir lokantadayız. Gölbaşı Lokantası. Sevgili dostlarım bize kapılarını açtı. Lokantanın arkasında çok güzel bir kamp alanında kampımızı kurduk.
He tamam.
Akşam da hep beraber sohbet ediyoruz. Güler yüzlü sıcak insanlar gerçekten bizi mest etti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bir şey söylemek ister misiniz Gölbaşı Lokantası ile ilgili?
Teşekkür ederiz.
Buyurun gelin, kebabımızı, yemeğimizi yiyin diyorsunuz.
Pandemi bitti. <laughs> Pandemi bitti yavaş yavaş.
Evet. Teşekkürler kendilerine. İyi akşamlar diliyoruz.